Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemizde dermatoloji anabilim dalındayız. Ve Türkiye'de tek olan bir cihaz. Özellikle de hastalarımızın teşhis anlamında, tedavi anlamında biyopsi yapılmak yerine invazif dediğimiz hani bu elektronik, bu alet ekipmanla kolaylıkla örnek alabildiğimiz, aynı teşhisi koyabildiğimiz bir imkan. Türkiye'de tek olan bir cihaz. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz A+ bir hastane. Bütün ana bilim dallarımızı, bütün kliniklerimizde altyapımızı yeniliyoruz, güncelliyoruz. Uzun yıllardır güncellenmeyen ekipmanlarımızı güncelliyoruz. Bütün amacımız bölgemize, ülkemize ve vatandaşımıza en iyi sağlık hizmetini bu güçlü akademik kadroyla verebilmek. Bunun için de Ege Üniversitesi Rektörlüğü olarak Maliye Bakanlığımız nezdinde devletin imkanları doğrultusunda en iyi sağlık hizmetini verebilmek. Bunu da en iyi şekilde yapabilmenin gururunu yaşıyoruz. Hocalarımıza bu anlamda teşekkür ediyorum. Her zaman da maddi ve manevi olarak yanlarında olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Ben Profesör Doktor Işıl Karaarslan, Ege Üniversitesi Dermatoloji Kliniği'nde Dermato-Onkoloji Ünitesi'nin sorumlusuyum. Bu görmekte olduğunuz cihazımız In Vivo Reflektans Konfokal Mikroskop adını verdiğimiz bir cihaz. Dermatoloji cilt hastalıkları konusunda dünyada akademik açıdan en üst düzeydeki cihazlardan birisi. Bize derinin üst tabakalarını biyopsi almadan canlı dokuda, canlı hücreleri görmemizi sağlıyor. Şu anda Türkiye'de aktif olarak çalışmakta olan tek cihaz. Bu olanağımız olabildiği için çok şanslıyız tabii. Üniversitemiz bize bu imkanı sağladı. Hem akademik çalışmalarımız açısından çok önemli hem de rutin hasta uygulamalarında özellikle yüz gibi, genital bölge gibi hastanın biyopsi alımından kaçınacağı alanlarda gerçekten biyopsi almak gerekli mi değil mi bunu ayırt etmek için kullanıyoruz. O yüzden çok çok değerli bir cihaz.